Uzmanlar ısrarla uyarıyor. Sosyal medyayı gerekli bir şekilde kullanın diye. Yani bağımlısı olmayın diye bizlere uyarılar yapılıyor. Peki bizler bu uyarılara kulak veriyor muyuz? Tabii ki herkesin kendini sorgulayacağı bir soru bu. Sosyal medya hayatımızın bölünmez bir parçası haline geldi. Paylaşıyoruz, yazışıyoruz, beğeniyoruz, izliyoruz ve yorumluyoruz. Peki Van halkı sosyal medyada ne kadar vakit geçiriyor? Biz VanGölü T V ekibi olarak bu soruyu sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
VanGölü T V ekibi olarak sokakların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Van halkına sosyal medyada ne kadar vakit harcadıklarını sorusunu sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Yani limitli.
Limitli derken?
Yani bazen değişiyor.
Kaç saat oluyor?
Yani bir üç saat, en fazla dört saat.
En çok hangi sitelerde dolaşıyorsunuz?
Yani daha çok Instagram ve WhatsApp.
Okul dışında bütün vaktimi alıyor diyebilirim. <laughs>
Türkiye'deki internet kullanıcıları iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında üç virgül dokuz milyon artarken internet kullanmayanların sayısı ise iki bin yirmi ikinin başında on beş virgül otuz beş olduğu anlaşıldı.
Yani günde yirmi dört saatin yarısı.
Ne kadar oluyor?
Yarısı ne kadar oluyor? on, on iki saat falan.
Peki vatandaşlar sosyal medyada ne kadar vakit harcıyor?
Yani ortalama bir saat oluyor. Genelde Instagram ağırlıklı vakit harcıyorum. O kadar.
Valla ben aylık kırk gigabayt internet harcıyorum.
Peki e, en çok sosyal medyada mı dolaşıyorsunuz?
Valla pek çok şu anda gündemi takip ediyoruz.
Hangi siteler özellikle?
Valla Facebook olsun, Instagram olsun. Bence de uzundur. Boş vakit.
Peki bu kadar boş vaktiniz oluyor mu?
Valla olmasa da uyduruyoruz işte, işi gücü bırakıp sosyal medyada takılıyoruz.